Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Kayseri'de Senfoni Orkestrası'nın özel konserini izledi. Şair Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiirine ilham kaynağı olan tarihi Kara Mustafa Paşa Kervansarayı Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın konserine ev sahipliği yaptı.
Keman sanatçımız Cihat Aşkın'ın bu akşam bir sürprizi var. Bu akşam dört yeni türkünün dünya premierini, senfonik orkestra eşliğindeki seslendirilişlerinin dünya premierini, ilk seslendirilişini gerçekleştireceğiz.
Doğuş grubunun ana sponsorluğunu yaptığı Rengim Gökmen yönetimindeki orkestra izleyenlerin beğenisini topladı. Orkestraya ünlü piyanist İdil Biret ve keman virtüözü Cihat Aşkın da eşlik etti. Konser sonunda Kayseri Valisi Orhan Düzgün, Doğuş Holding C E O'su Hüsnü Akan'a plaket verdi. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konserlerine Sivas ve Malatya ile devam edecek. Doğuş grubunun Kampüste Senfonik Akşamlar projesiyle gençlere klasik müzik sevgisinin aşılanması hedefleniyor.